Merhaba arkadaşlar. Sadece matematik ödevi konuda bulacağınız yeni nesil sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Şimdi yukarıda eşit uzunlukta verilen demir çubuklar karşısında yazan denklemin eğimine göre aşağıdaki gibi A, B, C, D rampaları oluşturuyor. Rampalar bakın burada. A rampası, B rampası, C rampası ve D rampası. Şimdi devamında bu rampayı tırmanan bisiklet sürücüsünün nabız atış grafiği aşağıdaki gibidir. Şimdi baktığımda nabzı en çok nerede atmış? 100 ile C'de, sonra 90 ile D'de, sonra 80 ile B'de, 70 ile de A'da. Burada nabzı çok atmasındaki mantık şu. Rampanın eğimi ne kadar fazla ise nabız o kadar fazla atması lazım. O zaman en büyük eğim olan C rampası olacak. Şimdi burada biz bu tabi denklemden eğimi nasıl elde ederiz? Kural şuydu. Y'yi yalnız bırakacağım. Burada y'yi yalnız bırakmak için y'yi bu tarafa atarsam 2y eşittir 20x eksi 8. Eksi 8 olur. Buradan da 2'ye böldüğümde y'yi yalnız bırakmak için y eşittir 10x, yani eğim 10 olur. Şimdi geldik ikinci rampa bir çubuğun yerleştirilmiş biçimine bakalım, eğimine. X'i yalnız bırakmak için y'yi yalnız bırakmak için pardon, diğer ifadeleri eşitliğin diğer tarafına atalım. 3y eşittir 24x artı 5. 3'e böldüğümüzde y eşittir 8x olacağı için y eşittir 8x olacağı için eğimimiz 8. C'yi bul, eğimini bulalım. Zaten C'deki ifadede y bir tarafta, x bir tarafta, eksi 5y eşittir eksi 30x'ten eksi 5'e böldüğümde y eşittir 6.
Bu da üçüncü demir çubuğun eğimi. Dördüncü demir çubukta da y'yi yalnız bırakalım. Y'yi diğer tarafa attığımda y eşittir 4x olur. Yani buradan da y eşittir 4. Diğer eğimim de bu. İşte burada en büyük eğim birinci rampa. Birinci demir çubuk. Yani birinci demir çubuk C olacak. Sonra ikinci demir çubuk 8 ile bu, yani ikinci demir çubuk da D olacak. 3 üçüncü büyük eğim, yani üçüncü demir çubuk A da dördüncü demir çubuk olacak. Yani buradaki eğim A'ya 4, B'ye 3, C'ye 1, D'ye 2. 4, 3, 1, 2. Hemen şıklara baktığımızda A'ya 4, B'ye 3, A'ya 4, B'ye 3, C'ye 1, 2 şeklinde olacak. Şıklarda burada bir düzeltme yapacağız. Siz bu düzeltilmiş halini göreceksiniz şıkları. Cevap bu şekilde olacak.